Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta Power Slap Simulator oynayacağız. Adından da anlayacağınız üzere tokat atma simülatör. E bizim de neyimiz kuvvetliydi abi? Osmanlı tokadı kuvvetliydi. <laughs> Bakalım Osmanlı tokadı atabilecek miyiz? Siz de bu tarzda oyun videoları için videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Oyuna geldim. Şimdi tokat gücüm sıfır. Canım yüz, kupam sıfır. Ne yapıyorum? Hemen şuralarda bir trainlemem lazım galiba. E, join our group. E, buranı yaptım. Oyuna girmeden önce yaptım. Umarım daha fazla verir. Şimdi e, pet var, shop var, hand ne? Hand'de ne var bu, bunlarda? Ha, Robux'la o el satılıyor. <laughs> Benim elim yok mu ya? El satılıyor. Oto desek. Hani oto? Nerede? Aa, tokatlıyor şu an, dur. Her tokatım bir mi? otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki. Aa, iki, üç falan. İyi, güzel güzel. Oto. Dık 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 dık. Bir tokatla şöyle, bir tokatla orayı. Tamam. Otoyu bir bırakalım şimdi. Şurada sandık var. Play to receive. Ha. Ne kadar oynayacağım ya? Ha, yirmi dakika oynamam lazım. Tamam, şuralarda beleş bir şeyler yok mu ya? Bunlar ne? P V P. Oy, birincinin durumu nedir acaba? Şuradan. Aa, birinci leaderboard'u açamıyorum şu an. Herhalde bug'a girdi ya. Go to boss map. Şunlar ne? Ha, çalışacağım çalışacağım bunları döveceğim, öyle mi? Mesela şu easy'yi döveceğiz. Hadi bakalım. Battle. Easy'yi döveceğiz. Tıklayayım mı? iki, bir. Ha, o bana vuruyor sıra sıra. Ee, ne oldu? Ne oldu? <laughs> Ya beni yeneceğini mi sandın? Şimdi yüz elli üç bir tane kupamızı aldık, güzel. O zaman şimdi şurada bir çalışalım iki saniye, sonra üç yüz olunca şuna geçelim. üç yüzü yakaladık bile, hemen şuna geçelim. Hemen V I P'mizi aldık. Ee, şunu beklerken çok beklemek istemediğimi fark ettim. Şimdi buraları bir tokatlıyorum. yüz yüz tokatlıyorum, yüz yüz oto. Oh. <laughs> V I P abi ya. <laughs> Bastım Robux'u, aldım V I P'yi. Şimdi iki dakika buraları bir tokatla. Hemen gidelim. Bak altı nokta kırk beş K oldu bile. Şu kardeşi bir indirelim ya. Ya futbolur. Oğlum sen futbolcusun. Sen tokattan ne anlarsın, gel. Hazır üç, iki, bir. Ne oldu? Hiçbir şey de olmadı. Mafyayı alabilir miyim acaba ya? Ben mafya tokadı yemek istiyorum, dur. Mafya. Hem evime giriyorsun, bana bir baba bile demiyorsun. Adamın cana bak, milyon canı var. Ben bunu alırım sanki ya, bir saniye. Çok hızlı tıklarsam bunu alabilirim. Abi alırım ya, çok güvendim şu an kendime. Aşırı güveniyorum, dur. Hadi. <coughs> Hadi ne olur. Ne olur al. Ne olur al. Al onu. <laughs> Mafyayı yendik.
Hani? Abi elli K recommended diyordu. altı K ile aldık. Ne oldu mafya? Ha işte senden büyük ben varım. Ee, ne oldu? Mafya değilsin demek ki. Ben mafyayım şu an. Şu an mafya ben oldum. Şimdi el mi almalıyız? Ne? Offer, offer moffer bir şey geldi. Ekrana bir şey geldi, offer. Bu arada tamam abim demiş, kalp atmış. Ben de sana kalp gönderiyorum. Eğer siz de beni oyundan eklerseniz, tabii ki de kanala abone olup videolara like atarsanız böyle oyunlarda denkleşiriz işte. Görüşürüz hep beraber, oyun oynarız. Şimdi el. Ha, Robux'lu olanlar şunlar beş. Bende otuz bir kupa var. Water. Dur o zaman ben şu şunu bir daha yeneyim. Mafyayı bir daha yeneyim. Bir daha yeni el alalım. Şimdi dur. Makro modunu açıyorum. Ay, gel mafya. Ne oldu mafya? Ne oldu? He? Sen vurana kadar oha bak. Sen bana ortalama kırk vurana kadar ben sana beş yüz vurmuşum ya. <laughs> Sen mi mafyasın ya? <clears throat> Bu nasıl mafya ya böyle bak. <laughs> Hayt. Mafyayı indirdik. Güzel. Şimdi water. dört water. Ha, bunu alabiliyorum. Tamam, şunu bir alalım. Ha, bunu niye alamıyorum? Bir saniye. Aldım mı? Açıldı mı bu? Benim elim... Abi satın al işte. ellide bunu... Artık elim su mu oldu şimdi? Ha, otomatik gelmiş. Anladım. Otomatik gelmiş. Tamam. Almama gerek yok. Ellerim şu an su gibi olmasa da böyle buhar çıkıyor gibi de değil. <laughs> Karışık bir şey oldu. Tamam. Şimdi bakmam gereken başka ne var? Ha, pet, yumurtalar falan var. Tamam. on, yirmi, elli abi. Bir tane, bir tane şundan aç ya. Aç, ne alacak ya, aç. Rare geldi. Dur, Rare. Abi Rare dediğin bu mu ya Rare? Rare bu mu? yüzde elli beşlik Rare mi olur ya? altı, on, beş. Şunu da aç bir tane. Ne geldi? Common. Ha, çok da rare'mış yani. Şunların ikisini de tak. Rabbit'i kaçta atıyormuşuz? Ha, ellide atıyormuşuz. İyiymiş. Tamam, petimiz var falan filan. Burada çalışıyoruz. Hemen şimdi azıcık daha burada çalışalım. Biraz kassın. O zaman ben birazcık da kupa kasayım şimdi. Çok şeyi kastık, güç kastık. Biraz da kupa kasalım. Şuradan el alalım kendimize. Tokat alalım. bir nokta altı K kupa kastık. Şimdi el şuradan kaçtı? El bir nokta beş K. Tamam. Moon eli bir al. Aldın mı? Herhalde aldı ya. Abi çok aldı mı almadı mı anlamadım ki Moon. Şöyle birkaç kez tıklayalım. Herhalde daha fazla power veriyor olabilir şu an. Tamam. Şimdi şuradan gidelim bir tokatlayalım bakalım kaç gelecek. elli iki, altmış iki, yetmiş iki, yetmiş sekiz, yirmi altı K şey geliyor ya, güç geliyor. İyi güzel, çok az bir tokatlayalım. Sonra boss'a mı gitsek? Buradaki boss yerine bir gidelim. Bakalım, go to boss map. Ha, ne olmuş? Ya, Grimace map ne ya? Skibidi map. E, ooo, Skibidi tuvaleti tokatladım. Hadi bakayım. Şunu alır mıyız? He. He, yetmiş beş milyon lazım. <laughs> Anladım. Başka harita yok mu?
Şura ne? Ha, Escape Island. Aa, biz geçmişiz ki buraları. beş K. Ha yok, geçememişiz. Kupaymış beş K olan. Tamam o zaman ee, ne yapalım? Şuradan iki dakika tokatlayalım. Sonra e, şey şunu dövelim. Şu sondakini zaten yenebiliyorum. Ben ona baktım daha demin. Sonra bir sonraki haritaya geçelim. beş nokta otuz beş K'mızı yaptık. Gelin bir de şu arkadaşı nasıl yendiğime bakın. Impossible diyordu ya, bak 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 bak. Adam bazukaya bak bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tıklama falan filan işte yani. Çok hızlı bir şekilde yenebiliyoruz. Şimdi şuraya bir geçelim. Oo, nereye geldik? Ha, şurada görüyorum ya girişteki insanları. Şimdi buraya geldik. Burada ne var? Impossible iki nokta billion. iki buçuk billion. iki buçuk milyar. Milyon milyar. Sen, sen ondan ne yaptın sen? Şimdi şuradan bir beş nokta altı K'mız var. Elimizi alalım. Ee, dört K şu. Şunu aldın mı? Alien eli. Yeşil. Aldın mı almadın mı anlamadım ki ya. dört yeşil. Abi el seçimi çok kötü olmuş. Alien dört K on K. Şimdi buna tıklayınca ne oluyor? Cyborg. Abi <laughs> takabiliyor muyum şu an ya? Alien'ı takar mısın? kırk K. Bak bende beş nokta altı K var. dört K. Yeşil. Umarım Alien'dır bu. O zaman bir tane şuradan yumurta açalım beş K'lık. Bütün para gitti. Legendary kaçlık ya Legendary? dörtlük mü yirmi beşlik mi geldi ya? Abi hangisi geldi acaba? İkisi de pembe pembe pets. Herhalde iyi bir şey gelmiştir ya. Bunu equip. Dur. Şu ne? Back. Ee, hangisini çıkarmam? on bir. bir. Aa, bunu çıkar. Şunu giy. Equip. Tamam. Güzel oldu. Bence iyi oldu. Şu an güçlü olduğumuzu hissediyorum. Şimdi şurada birazcık takılalım. V I P box torbasının keyfini çıkaralım ya. Şuna bak. Milyon milyon artıyor ya. yüz milyon gücümüz oldu. Gel şimdi gel gel gel. Easy iki milyon. Hemen Bacon Girl'ü bir indirelim. Hatta mouse'umuzun makrosunu kullanalım ya. Niye öyle basıp basıp duruyoruz, amelilik yapıyoruz. Ha. <laughs> Çıkar çıkmaz bayılttım. Ninja. Gel bakalım ninja. Sen nasıl bir ninjaymışsın? Akuk. Ha, hadi bakayım. Fries. Patatesler mi? Ya patatesler. Ne alaka patatesler ya? Patates. Seni tuzlayıp yemek istiyorum. İki buçuk milyar canı vardı gitti ya. Evil Santa. Amcacım. Amcacım iyi akşamlar. Ee, seni tokatlayacağım şimdi. Puh, hop, püm. Yok olmadı dur. Ha, alırız ama alırız. Mouse'un makrosu var ya orada tık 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 bastığı için. Sanki alamadık. Niye öyle oldu? <laughs> Alamadık. Neyse on dört K elimiz var bak şimdi. Bak şimdi on dört K'lık eli takayım da bak ne yapıyorum ben ona şimdi. on K. Cyborg'u tak. bir K power. Taktın mı Cyborg'u?
Bu ne abi, vidalar falan çıkıyor herhalde, taktı ya. Şimdi gel. Evil Santa. Gel bakalım, seni bir tokatlayayım. Puh. Puh. Hadi bakayım. Tık, tık. Abi şöyle tükür eline puh deyip yapıştır bir tane amcaya. Yok olmadı. Şimdi gel geliyorum, bekle sen. Sen bekle, iki saniye bekle beni. otuz dört K gücümüz var. Şimdi yeni el kaçlık? yirmi beş. Abi yirmi beş değil o zaman explode. Şunu ben bir altı K daha kasayım, şu şeyli alalım, kırklı alalım. Güzel, kırklı şu an alabiliyorum. Neredeydi o kırklık? kırk K. Explode. Ellerim şimdi değişti mi? Uy, eller patlamalı oldu. Bir de şimdi yumurta açalım. Yumurta. Yumurtam. Yumurtam. Ne geldi? Moon mu? Moon ne ya? Oo! Yo, bir saniye ya, ben yanlış şeye sevindim. Rare falan yazmasını <laughs> bekliyordum ben. Yanlış şeye sevindim galiba. yüzde yirmi beşlik. Neyse beş K'lık da şundan açalım iki tane. Legendary geldi, dur. Abi Legendary efsane nasıl yüzde elli beş ihtimali olabilir ya? yüzde altılığa da efsane demişsin, elli beşliğe de. Bir tane daha aç. Yine he, aynen ya, hep beni kandırın zaten böyle şeylerle. Ee, hiç Rabbit atmadık. Rabbit atmaya da düşünmüyorum çünkü V I P'miz var falan. Yani hiç gerek yok Rabbit'e. Biz buradan gücümüzü aldığımız gibi gideriz. Şimdi petleri bir düzenleyeyim ben. Çıkar. Şunları çıkar. Şunu da çıkar. Ee, en güçlüsünü kaç? bir, on bir, on bir, on bir, on yedi ekip. on yedi ekip. yirmi dört, yirmi dört. Dur olmadı. yirmi dört, on sekiz, on bir. Şu on birliği çıkar canım. Şunu tak canım. Angel. Tamam, hepsi şimdi en güçlüler oldu mu? on birlik, birlik falan filan, tamam. Hepsi en güçlüsü oldu. Şimdi e, Evil Santa. Gel bakayım ya buraya. Seni bir tokatlayayım amca. Hazır mısın? Hazır mısın? Osmanlı tokadı geliyor bak. Puh. Hop, düş. Ah, tamam aldık. Bu sefer aldık. Ne oldu Evil Santa? Öyle bir bayıldın kaldın. iki üç kez daha indireyim de ben bunu görsün. Hadi gel. Robot musun sen, Noel Baba mısın? Ne olduğun da belli değil senin ya. Şeytan mısın nesin? Bayıl git yat aşağı. Son kez bir daha bayıltalım. Şimdi bir önceki haritaya dönelim. Orada boss map'leri vardı. Bir oraya bakalım. Boss map'lerinde belki de iyi bir şeyler veriyordur. Hatta şurada azıcık daha şöyle bir kassın güç. Hemen boss map'ine geçiyor. Sanırım yeterli gücü kastık. bir nokta yedi milyar güç kastık. Şimdi buranın ilerisi var mı? Yoksa oyun bitti mi? Go back. Ha, ilerisi varmış, tamam. Kaç? iki yüz elli şey mi, kupa mı? Abi o da zor geliyor ya. Neyse bir geri dönelim. Şimdi şurada nerede bu bosslar? Ya ne boss'u ya? Ya boss burada, sen ne anlatıyorsun bana ya? Al elli bin milyar mı? Aqua map mi? O ne ya öyle oltalı moltalı bir şey. Kasarız. You have kim?
yetmiş beş milyon kupa mıydı bu? <laughs> Ya hayır ya. yetmiş beş milyon kupa mı? Abartmadınız mı biraz? yetmiş beş, bir saniye. yetmiş beş milyon kupa mı? Çok değil mi ya? elli milyar kupa istiyor benden. Abim nasıl yapayım ya? Kurban olayım, ben yapamam ki onu o kadar şeyi ya. Nasıl yapacağız? Mümkün değil. Neyse biz şuraya geri dönelim bari. Şuradan iki yüz elli k diyor ya. Abi yatıramadık ki biz daha şunu yatıramadık. Gel bakayım bir. Frost Guard donmuş. Donmuş koruyucu seni koruma. Yat aşağı. Ha iyi tamam ya, sonuncuyu da almışız. İyi güzel. Hemen şimdi kasıyorum burada. Şimdi gördüğünüz gibi iki yüz altmış yedi K şeyimiz var, kupamız var. otuz altı milyar gücümüz var. Yani tam bir Osmanlı tokadı gücümüz var. Şimdi geç iki yüz ellilik yere geç. Escape Winter. Hmm, bunun da ilerisi var mı? üç milyon. Ha, demek ki <laughs> onlar bir sonraki bölüme kaldı gibi. Ama tabii ki eğer videoya güzel bir like gelirse. Yani like atmanız demek şu demek, oyunu beğendik, devamını istiyoruz demek. Şimdi abi ben bayağı güçlü olduğumuz için yani hiç öyle trilyonlar milyonlar Skibidi'yi var ya, şimdi tokatlayacağım, bekle. Sifonunu çekeceğim senin. Zombiden başla abi. Aç hemen mouse'un makrosunu. Çünkü tıklama çok önemli burada. Aç. Zombiyi tekledik. Hiç önemli değil. Hayalet. Ghostbusters. Hayalet. Tamam. <laughs> Hayalet de gitti. Skeleton. Ya Skeletor sen bir deri bir kemik kalmışsın ya. Hatta bir kemik bir kemik kalmışsın yani. Öyle trilyon can falan bizi sökmez abi, gel buraya. Clown. Oo palyanço. Korkunç palyanço. Joker seni. yirmi beş yirmi beş vuruyor Joker'e bak. Aa, Joker bizi bayılttı. Bekle sen bekle oğlum, sen göreceksin şimdi. Sen var ya, ben sana neler yapacağım. Cyborg King Explode kırk K üç yüz elli K'lık e, el takmamışız tabii ki. Elimi takmış olsaydım. Dognut. Dognut ne ya? Dognut. Morlu. Oldu mu Dognut? Ha Donut'muş ya. Dognut ne ya? Şimdi ben bu arkadaşı bir daha tokatlayabilir miyim? Şu an yenebilir miyim acaba? Bir daha bir deneyelim. Hadi yirmi beş, elli, yetmiş beş. Abi süre yetmedi ya. Hemen şurada. Aa yumurta. Bir saniye. Biz yumurta açmadık. Geri dön. Geri dön, geri dön. Yumurta açmadık ya. Şuradan birkaç tane yumurta açalım bari. Güzellerden çıkaralım değil mi? Aç. üç tane aç. Ya üç tane açmak için niye benden para istiyorsun ya? Ben arda, arka arkaya basamaz mıyım elimle E'ye? Aç. Birkaç tane açacağım şimdi. Hep pembe geliyor ya. Şu turkuaz renkliden lazım. Turkuaz galiba bir tane çıktı daha demin. Aynen bak. <laughs> Bir tane daha çıktı. Tamam. Sarılı iyi. yüzde onluk güzel.
Tamam ee, tamam şimdi dur. Petlerimizde durum nedir? Şunu çıkar çıkar çık- dur. Ana ekip. Ee, bunu çıkar çıkar. Bunları çıkardıkça en iyiler en yukarıda duruyor değil mi? yirmi dört, yirmi dört, yirmi üç cancel. yirmi altı. Oo, yirmi altılık var. yirmi dörtlü bir ekiple. Equiple. yirmi üç var. yirmi yedi var. yirmi yedi equiple. yirmi beşli equiple. yirmi üç, yirmi üç, yirmi dört. Kaç tane oldu şimdi ya? Tamam, yirmi dörtlüklerden de tak. Tak. Tak canım benim. Tamam, beşte beş taktık. Keşke şey yapsalarmış ya. Bestleri tak diye bir tuş var ya, o olsaymış. Şimdi petlerimiz okey. Geri dönebiliriz. Şimdi gidiyorum. Ay. Ay. <laughs> Ya şurada iki dakika yumurtaya para harcadık diye. Bura tekrar mı kapandı şimdi? Abi hemen hemen hallediyorum. Hemen hallettim. Adama şöyle üç kez tokat manyağı yaptım. Şimdi geç Escape Winter'a. Escape Spooky var, üç milyon. Tamam, ona bakmıştık zaten. Şurada bir trainlesem kaç kaç geliyor acaba? Kaç kaç? altı nokta. Sen o ne demek ya? altı nokta dört milyar güç geliyor. <laughs> Güce bak. iki saniye şurada durabilir miyim lütfen? iki T gücümüz oldu. Gel şimdi. Daha demin ki kimdi o? Kimdi o ha? Sen şey miydin ha? Sen palyaço. Gel buraya. Seni bir tokatlayacağım bak. Bak tık tık. Bak tek tek basacağım şöyle yavaş yavaş. <laughs> Ya şöyle şöyle bastım ya. Skibidi toilet. Hadi gel bakayım Skibidi. Tokadımı yersin. Skibidi tuvalet'i tokatladım. Hadi bakayım. <laughs> Ya sen ama olmadı yani biraz biraz ben şeyimi alamadım ya. Eğlence eğlenemedim yani şu an. Böyle iki tokatta bitecekse işimiz var yani. Neyse şimdi yeni hand'imiz kaçlık var? beş yüzlük var, yedi yüzlük var, bir milyon, üç milyon, sekiz yüz milyon, milyar, milyon, milyar, kırk milyar. Oo, kırk milyara <laughs> kadar gidiyor. Şimdi şurası kaç istiyordu? Hemen bir bakayım, üç milyon. Bu kaç veriyor? Döv bakayım şu Skibidi tuvalet'i bir daha. Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop. Kaç verdi ya? Abi verdiğin sayıyı niye yazmıyorsun? altı yüz yirmi dört. Top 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 yes yes. Skibidi dop dop top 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 yes yes yes. yedi yüz yirmi dört. Oo, yüz k yüz k veriyor. Güzel. Hemen bir iki tokatlayayım, ben gazımı alamadım ya. Bir sonraki haritada da görmek istiyorum. üç milyon gücümüz hazır. Girmeye hazır mısınız? Ben çok hazırım şu an. Oo, bu arada üç milyonluk elimizi takalım, dur. Bir girişte şimdi dayak yemeyelim ya. üç milyonluk el. Güzel. Brick. Yani tuğladan ellerimiz oldu artık. Oy, bayağı tuğla şimdi. Bir vuracağım var ya, Osmanlı tokadını vuracağım şimdi ya hepinize. Gel buraya. R- Private ne? Pirate King. Yani işte şey, korsan kral Roku Lichigo Nardo. Ha, bak bunlar sıkıntıya sokabilir bizi.
<laughs> Ufak sıkıntılar olabilir. Yumurta beş milyon zaten. Abi biraz çok değil mi ya? Şöyle bir dur bir önce bir şeye bakalım. Şuradan kaç geliyor? Her vuruşumda kaç geliyor? Kaç? Bir saniye, tansiyonum düştü ya. altı yüz milyar mı geliyor? <laughs> Her vuruşta nasıl altı yüz milyar geliyor olabilir ya? Çok fazla değil mi? Tamam yeter. Yoksa kendimi alıkoyamayacağım. Hemen şu öndekinden başlıyorum dövmeye. Artık bir sonraki videoda şey kalsın değil mi ya? Tokatlanmayan adam kalsın. Hemen. Sen tık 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 tık. Tamam. Senin işin bitti. Daha bana vuramadı bile. Gel bakayım beginner. Hazırım, üç iki bir. Tak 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 tak. Tamam, senin de işin bitti. Güzel, bay bay. Lichigo. Lichigo. Saçlar çok güzelmiş Lichigo. Ama seni bayıltmam lazım. Şurada. Heh. Tamam güzel. Ufak bir tedirgin etti ama Nardo. İşte buna mouse'un makrosunu açarım. Hazırım. Aa, bunu da yendik. <laughs> Çok kolay oldu. Ben ne oldum? Ben orantısız güçlü mü oldum acaba ya? Neyse, bir sonraki yeri açmak ne kadar? dört milyon. Escape yirmi beş milyon. Acaba bizim şey neydi ya? yedi milyon falan da herhalde. Dur ben bir tane de boss öldürmek istiyorum. Hemen yedi milyon yapıp geliyorum. yedi milyon güç hazır. En başa dönmeliyiz. En başta o bosslardan bir tanesini indirmem lazım. Ya umarım yetmiş milyon değildir ama ya. Yanlış hatırlıyor olmayayım lütfen. Go back. Tamam boss. Hadi ne olur yedi milyon olsun. Ya yetmiş beş milyonmuş işte ya. <laughs> Çok fazla. Tamam o zaman yeter. Artık bir sonraki videoya kalsın onlar. Evet, bir oyun videomuzun daha sonuna geldik. Dediğim gibi yani bizim tokat işimiz biraz kuvvetlidir. O yüzden gücümüzü gösterdik. Eğer sen de ikinci bölümün hemen gelmesini istiyorsan aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutma. Başka oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.